Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben size kampulalarımı göstermek istiyorum. Çok güzel açtılar. Masanın üstünde de çok hoş durdular. Size onları göstermek istiyorum. Güzel geliştiler. Bir bakar mısınız rengine? Şöyle karşıdan göstereyim. Harika görünüyorlar arkadaşlar. Çok canlı. Vitamin verdim ben. Bunlara 20-20-20. Bakar mısınız? Burada annesi de var onun. Bundan aldım, yetiştirdim ben onu. Şöyle etrafını gezdireyim size. Bu o kadar açmadı ama kızı o kadar güzel açtı ki bakar mısınız? Diğer çiçeklerimi de göstereceğim şimdi size. Karşıdan tekrar göstereyim şöyle. Arkadaşlar burada tabii ki ben biber de kurutuyorum aynı zamanda. Biberlerim kuruyor kışlık. Bunları blenderdan kuruttuktan sonra blenderdan geçiriyorum. Ondan sonra kırmızı biberim de hazır oluyor. Arkadaşlar burada cam güzelim o kadar güzel açtı ki. Küpelilerim düzeldi. İlaç aldım ben onlara. İlaç isteyen olursa, daha doğrusu ismini öğrenmek isteyen olursa yazarım şeyden, yorumlarda. Arkadaşlar bu da benim neydi? Difenbafya diye bitkim. Ne kadar güzel gelişim gösterdi, görüyor musunuz? Şöyle çok yakından göstermek istiyorum size. Hepsi de hiçbir tane fire vermedik. Hepsi de yavru veriyor. Potos çiçeğim var burada. Burada çok güzel bir türlü açmak bilmeyen bir küpelim var. Bunları ilaçladım biliyorsunuz ben. Bir beyaz sinek olmuştu. Gayet güzel geliştiler. Arkadaşlar şurada bir tane bir küpelim var. Bakar mısınız şu küpelimin rengine bir bakar mısınız? Renk bir harika. Bu da sineklenmişti biliyorsunuz. Bunu da ilaçladım. Bu da gayet güzel gelişti. Sağlığına kavuştu. Ne kadar güzel. Yapraklarında lekeler var ilaçtan dolayı.
Arkadaşlar begonyam var burada. Nasıl güzel açtı inanamazsınız. Şöyle göstereyim ben size. Bakar mısınız begonyanın güzelliğine? Altları dolu dolu dolu. O kadar güzel açtılar. Bu köşeyi de çok sevdiler. Rüzgar fazla almıyor. Biz tepede durduğumuz için burada acayip bir rüzgar var arkadaşlar. O yüzden bu köşeyi çok sevdiler. Şöyle bir bakar mısınız? Arkadaşlar her sene ben bu begonyamın saksısını değiştiriyorum. Gübreli bir toprak veriyorum. Tabii vitamin de veriyorum bu arada. Şöyle yakından göstereyim. Tepelerinde çok güzel begonya çiçeklerim var. Şeker çiçeği. Altları tamamen dolu arkadaşlar. Eyvah, kırdım bile bunu. Hay Allah. Neyse ben bunu bir yere dikerim. Size göstereyim derken kırdım arkadaşlar. Arkadaşlar kaktüsüm var. O kadar güzel açmaya çalışıyor ki bir de onu göstereyim size. Şuradan gidelim. Burada salıncağımı biliyorsunuz zaten, hamam. Arkadaşlar biraz da kalabalığız bu aralar. Misafirlerim var. Maşuğumuz olmadan olur mu? Çok akıllı bir kuşumuz var burada, maşuk. Deliriyor aşağıda beni çıkartmıyorsunuz diye. Fesleğenlerimi görüyor musunuz? Ne kadar güzelleşti. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi diğer kaktüsümü göstereceğim size. Çok güzel açtı. Çok. Daha doğrusu açmak üzere. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Bunu açınca inşallah göstereceğim size. Kırmızı çok güzel bir rengi var bunun da. Şöyle kampulalarımı bir daha göstereyim size. Çok güzeller. Her gün sabah kalkıp onları okşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim ördüğüm bir battaniyem vardı biliyorsunuz. Bu da buraya çok güzel yakıştı. Kanepemin üzerine örtüyorum. Burada yatmak isteyen olursa üzerine alıyor, uyuyor.
Arkadaşlar şurada böyle bir perde yaptık. Hiç hoş durmuyor ama yapacak da bir şey yok. Karşı apartmandan böyle görünmesin diye namaz kılarken filan bunu şey yaptık ama hiç hoş görünmüyor. İnşallah cam yaptırana kadar bunu böyle idare edeceğiz. Bu da görünüyorsa sizden özür dilerim. Biraz hoş değil. Begonyalarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Çok çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.